Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en kolay gül yapımından bir tanesini paylaşacağım. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ipim, bir de 3,5 numara, bir de tığım var. Harika, çok pratik, çok çabuk yapabileceğiniz bir çiçek yapımı olacak. Hadi şimdi şipşak bu modelin yapımına geçelim. Hemen şu iki zincir çektim. İpimi uzattım, tığıma bir aldım. Bir ikinci zincirime battım. Bir tepeye bir aldım. 2 tepeye bir aldım. 3 tepeye bir aldım. 4 tepeye bir aldım. 5 kez aynı noktaya batıyorum. Lif yapar gibi tek seferde çıkardım ve sıkıladım. Bir de zincir çektim. İpimi uzattım. Son halkama battım. 1 fıstık tepesindeki halkama 2 3 4 5 kez yine aynı işlemi tekrar ettikten sonra iyice sıkıladım ve bir zincir çektim. İpimi tekrar uzattım. 1 2 3 4 5 kez bu işlemi tekrar ettim ve sıkıladım. 1 2 3 4 5. Bu işlemi 15 kez tekrar edeceğim. 1 2 3 4 5. 15 kez bu işlemi tekrar edip geleyim hemen. Evet, bu işlemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kez tekrar edeceğimizi söylemiştim. Her bir fıstığım 5 seferden oluşuyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Hemen geri döndüm. Şuraya fıstığımın başlangıç noktasına battım. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Tepeye bir aldım. Fıstığımın ara kısmına battım. İkili trabzan. 2 zincir çektim. İkili trabzan yaptım. 2 zincir çektim. İkili trabzan. 2 zincir. İkili trabzan. Bu şekilde devam edip başa kadar geliyoruz şimdi. 2 zincir.
Hiç doğru düzgün örgü bilmeyen bile bu modeli çok kolaylıkla yapabilir. Çok teferruatlı çiçek modeli yapamayan ama hemen acil bir güle ihtiyacı olan kişiler bunu çarçabuk yapabilirler. Çok kolay çünkü. Bunu birisi tarakla yapmıştı. Ben de bunu böyle buna çevirdim. Bir zincir çektim şimdi. Şöyle ipimi kesiyorum. Şu ipimi şurada kaybedeceğim. Şuraya çekip bunu da keseceğim. Şöyle arkadaşlar elime alıyorum ve yuvarlamaya başlıyorum. Dilediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Ama 15 benim için ideal oldu. Şöyle hemen dikiyoruz alttan. Karşılıklı bir ileri bir geri bunu dikiyorum. Dikme işlemini bitirip geleyim arkadaşlar. Evet, dikme işlemini bitirdim. Şöyle dileyen şöyle boncuk da koyabilir, inci boncuk. Ben yakıştığını düşünüyorum ve bir tane tam ortaya takacağım. Hemen bunu buraya dikiyorum. Şöyle.
Böyle bitirdim bunu. Hemen bakın şöyle bir yaprağım vardı. Dileyen yaprağı da ekleyebilir şu şekilde. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu yaprağın yapımı da var arkadaşlar. Link olarak bulabilirsem eklerim zaten videonun altına. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.